Efendim merhabalar, saygılar, sevgiler diye başlıyorum lafıma. Çünkü eh, iyi ki, iyi ki diyorum, iyi ki Selçuk gelmedi. O kadar rahatız, o kadar rahatız ki ben şimdi dedikodu yapabilirim. Yani hatta Selçuk hakkında da bazı dedikodular söyleyeceğim ben sana. Okey, şimdi ama Türkiye hakkında denildiği zaman bana aklıma şey geliyor. Örneğin bir Türkiye düşün. Doğu'nun tek batılı, batının da tek doğulu, üç taraflarıyla denizi olan bir ülke. Türkiye, muhteşem bir ülke. Evet. Efendim, bu ülkenin çocukları, bayları, bayanlara hoş geldiniz diye başlıyoruz. Şimdi biraz sonra gelecek bizim konuğumuz Selçuk kardeşimiz. Biraz geciksin çünkü bir başlıyor beni de solluyor. Onun için diyorum ki birazcık ben sizinle sohbet edeyim. Rahmetli e, Tayfun e, Taliboğlu ile birlikte e, çekim yapıyoruz. Yer Doğu. Ve bak geldi. Gördün değil mi? Gösterir misin? Evet. Alo de. Alo de. Ben de senin dedikodunu yapıyordum bak göstermemek için.
Zaten sen başladın, <laughs> benim kulaklarım başladı. Hani birisinin hakkında konuşunca kulaklarımız çınlar ya da yanar. Ah dedim yine beni konuşuyor, çekiştiriyor daha doğrusu.
<laughs> Evet. Şimdi bu Tayfun'la birlikte Doğu'ya gittik ya. Böyle e, çocuklar e, dedi ki ya Ulvi çocuklar sana ait.
Hmm.
Büyüklerle ben sohbet ediyorum falan hmm. derken. Özellikle Doğu'ya gittiğim zaman çocuklar diyorum çocuklar ne olmak istiyorsun diye bir soru soruyorum. Bildikleri şu. E, polis olmak istiyorum, asker olmak istiyorum, hemşire olmak istiyorum, öğretmen olmak istiyoruz. Bir de bir tane daha var, o da unuttum bilmiyorum ama bir kız çıktı, el kaldırdı, buyur dedim güzel kız. Sen ne olmak istiyorsun? Ben dedim mühendis olmak istiyorum.
Çok güzel.
Aa, mühendis olmak istiyorsun. Hemen mikrofonu uzattım. Şöyle bakayım dedi. Sen ne yapmak istiyorsun? Şey dedi, e, Ulvi amca, e, biz dedi, ben dedi mimar olmak istiyorum. Bizim köyde dedi, bizim eve üç, üç oda bir salon yapmak istiyoruz dedi. Kız. Aman muhteşem muhteşem. Ne yapmak istiyorsun söyle. Şey dedi, e, şey e, Ulvi abi bir de ben tuvaleti eve almak istiyorum. Niye dedim? E çünkü dedi, bizim tuvaletimiz dedi nereden bakarsan bak dedi yirmi metre uzaklıkta. Yani biz dedi sabah gidiyoruz dedi, gece gidiyoruz hep tuvalete dedi, hep dedi içeri almak istiyoruz dedi. Bir de banyo yapıyoruz dedi. Ve ilk defa Türkiye'de bir çocuktan öyle güzellik geldi be. Oh be, içim açıldı vallahi ya. Nasıl baba?
Vallahi Ulvi Bey'in hele sahne performansını bir görseniz, yani zamanın nasıl aktığını, vaktin nasıl geçtiğini anlayamıyorsunuz.
Ay. <laughs> Ama e, Selçuk kardeşin de bir özelliği var.
Evet.
Abartmıyorum. E, sahnede beni cebinden çıkarıyor, sarıyor, böyle yapıyor, yapıyor. Bir daha gidiyor. Bu kadar basit yani. Öyle bir adam.
Ay, ay.
Evet.
Vallahi işte e, elimizden geldiğince bizler sizler için varız. Sizlerin merak ettiği ruhsal bilgiler danışmanı olarak ruhsal konulara da gireceğiz. Ama burası Mor Ağaç Sağlıklı Yaşam Kulübü ya da merkezi diyelim. Kulüp zaten Mor Ağaç Kulüp ama Sağlıklı Yaşam Merkezi check-up yapıyoruz, detoks yapıyoruz. E, komple vücudu taradıktan sonra altmış ayrı hastalığı iyileştiren bir de fizyoterapi yapıyoruz. Aslında Endonezya'dan getirdiğimiz bir masör bayan arkadaşımız manuel masaj yapıyor. Bir de hatırlarsınız yeşim taşlarıyla gidip gelen vücudu tepeden tırnağa her tarafınıza inanılmaz sıcak ısı terapi, masaj var. Buraya geldiğinizde biz sizleri şaşırtacağız. Bakın her hafta ekmek arası köfte bizden dedik. Çünkü böyle güzel bir manzarada, denizde ve havanın etkisiyle iştahımız açılıyor. Vallahi ben de acıktım aslında, bir mangal yaksak da hep beraber oturup köfte ekmek mi yesek diye düşünüyorum. Sizler davetlisiniz, unutmayın. Her hafta çarşamba günü saat ikide randevulu, maksimum otuz kişiyi geçmemek kaydıyla. üç kişi biz, otuzda siz. Birbirinize söyleyin, grup yapın, gelin. Gelirken eli boş gelmeyin. İçecekler sizden, ekmek arası köfteler bizden.
Ha, Selçuk kardeş, çok özür dilerim.
Buyur.
Ee, e, yani ilk defa söylüyorum sana. Belki söylemek istemiyorum ama seninle konuştuğum için defa söylüyorum.
Evet.
Ee, bana e, üç dört yerine telefon geldi.
Oo, çok güzel.
Yani e, özellikle bunu ilk defa söylüyorum. Pek söylemek de istemediğim bir şey de onu söylüyorum.
Hı hı.
Yani oradan almışlar falan filan. Dediler ki benim e, omur, omurda bir sorun var. Onu halledebilir miyiz? Halle, hallediyorlar mı denildi. Dedim ki lütfen bana sormayın.
Evet.
Lütfen şu anda kameradasınız ve izliyorsunuz. İzlediğiniz zaman lütfen oraya yazın. Bana, bana telefon etmeyin. Oraya yazın. Deyin ki yani e, Selçuk Bey kardeşim ya da e, Selçuk Bey lütfen bana işte e, ayağımda bir sorun var. Onu nasıl halledebiliriz diye yazın ki o da okusun. Bana telefon edin. Üç kişi telefon etti bana ya.
Ne güzel. Ben seviniyorum.
Evet. Evet.
Mutlaka sonuçta hepimiz e, elimizde olmayan neden ve sebeplerden ötürü hastalanabiliyoruz. Burada asıl işin püf noktası ne biliyor musunuz? Hastalanmamayı öğretiyoruz. Ne yapmalıyız ki bu güzel biyolojik beden hastalanmadan huzur ve mutluluk içinde yaşayalım? Ha belki çok zor. Hayır, hiç de zor değil. İşin püf noktasını öğreteceğim. Pozitif olacaksınız. Güler yüzlü, tatlı dilli, hoş sohbet. Biraz da işin içine gırgır şamata, hatta şaka. Fıkra anlatmayı sen çok seviyorsun.
Çok özür dilerim. Bu sırada benim yeğenim, yeğenim Ve e, amcamın çocukları bana telefon etti. Özellikle söylüyorum, telefon etme bana neden? Bunlardan istiyormuş.
Oh!
E kardeşim ben sana ne vereyim?
Hepinize vermenin sözünü verdik.
Yani benim... Evet.
Hepinize.
Evet. Onun için bana telefon etmeyin. Ya lütfen oraya yazın be. Deyin ki bana da gönderin deyin. Bu kadar basit.
Ürünler bizden ücretsiz. Fakat alırken kargo bedelini siz ödeyeceksiniz. Çünkü hepsi birbirinden güzel hediyeler. Hediye vermek biliyorsunuz zaten dinimizde biz Türk milleti ikram etmeyi, birlikte oturup yemeyi, tatlı sohbet etmeyi seven insanlarız. Ne olacak yani? Şurada bir ürün alt tarafı yirmi beş lira ama kargoda on beş lira binince benim canım acıyor. Yarısı benden, yarısı sizden, ona göre.
Yani sen biraz önce fıkra dedin ya, fıkra değil de ben hep hay- hayatımdan örnekler veriyorum ben sana. Yer Burdur, parasızlığına Burdur'a gittik. Ya ne yaparsın falan filan derken bir Mehmet Usta. Mehmet Usta da inşaat boyası yapıyor falan filan. Bana dedi ki ya dedi Ulvi, bir usta geldi dedi. Pardon, e, müteahhit geldi. Büyük bir bina yapıyor. Binanın önüne bir tane şey yapmak istiyor. E, kiriç, e, kireç dosya şeyi ne derler ona? E, kireç e, vardır ya gelin. Ne derler ona ya? Sen daha iyi bilirsin. Gelin böyle kireç doldururlar ya, alırlar koyarlar. Ben dedim uzmanlığım var. Sanki anlarmış gibi işte anlamam ama. Dediler ki Burdur'un gölü yanında. Dediler ki bir e, bunu yapar mısın? Dedim ki ben uzmanlığım var. Fiyat ne? elli lira o dönemde ama.
Yani.
Dedim bunun yarısını vermek zorundasınız yapmam, yapmam için falan.
Hı hı hı.
Adam geçti yirmi beş lira verdi bana. Eyvallah. Abi şimdi elimde şey var, kazma var. Kaldırıyorum yere bir vuruyorum bom diye.
Eyvah.
Geri atıyor.
<laughs>
Taş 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 böyle. Artık kuyu kuyu.
Kireç taşı. Hı hı.
Evet. <sighs> Ya orası olmuyor, orası olmuyor. Dörde dört istiyor benden. Pardon özür dilerim. İki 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 sayıyorum. İki iki. Ya başladım böyle. İki gün içerisinde bitireceğim ya. Abiciğim birisi böyle, birisi böyle gidiyor. Birisi böyle, birisi düz derken böyle bir şey oldu abi. Hayatımda da ilk defa böyle bir e, kireç kuyusu yapmak zorundayım. Hayatımda ilk defa. İki gün sonra geldi adam. Dedi ki, bu ne dedi böyle? Rezalet. Sen bu işi bilmiyor musun? Uzmanlığım var dedi bu konuda benim. Ben acayip, acayip uzmanlığım vardır. Ben her şeyi çok iyi bilirim ve bunu da yapıyorum. Peki niye böyle yaptı? Oysa ben tam tersi böyle istiyorum. Hop orada dur dedim ya. Ekoloji diye bir dengesizlik var Türkiye'de. Orası neresi? Göl. Eğer böyle yaptığın zaman dedim, bütün kireç suları oraya gidiyor. Oysa benim tek amacım böyle yaptığım zaman sadece su buradan gitsin. Deyince adam bana başladı küfür etmeye. Küfür nasıl biliyor musun? Onu da söyleyeyim mi?
Teşekkür ediyorum, muhteşemsin be. Devam et abi, devam et. Adam. Anam geçti, baba geçti. Herkes elden geçti, geçti, geçti. Ben sana dedim ki benim senden bir ricam var.
Evet.
Şu gelen parayı yirmi beşi bana ver. Anam da seni bekliyor Ankara'da. Kaçtır dedim. Öyle bir şey. Öyle bir şey yaşadım baba.
Valla işte herkesin farklı farklı mizacı var. Onun için bir şey diyemiyorsun. Olduğu gibi kabul ediyorsun.
Bir de aklıma geldi bu, bu şey var ya, kadınların hani bu dudakları şişletiyor, böyle kocaman yapıyor, göze böyle yapıyor. Böyle yapıyor ya. Burada yapıyor musunuz onu?
Yok. O sizin söylediğiniz botoks yapıyorlar.
Ha, o ne ya?
Ee, o tabii ki zamanla vücut e, yıpranıyor.
Ha.
E, su kaybediyor. Hücreler kuruyor. E, onlar şişiriyorlar yani.
Allah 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 Allah.
Ha.
Ya.
Fazla aşırıya da kaçınca aynı senin yaptığın gibi oluyor.
<laughs> Maymun gibi.
Tabii, tabii.
Ya maymunu ben çok severim. Onları gördüğüm zaman böyle var. Özellikle sanatçı takımı var. Sanatçı takımı. Uyuz oluyorum bu sanatçı takımına. Sanatçı takımına.
Herkes birbirinden görerek birbirine özeniyor. Aldı başını gidiyor. Geçenlerde bana bir arkadaşım dedi ki Selçuk hocam dedi, sen yüzüne bir botoks mu yaptırdın? Vallahi dedim ben de özendim. Ben de yaptırdım.
Evet.
on yaş gençleştirmiş beni. Öyle diyorlar. <laughs>
Ama senin menemeni çok önemli. Menemen. Buraya geliyorum, bana menemen yapıyor abi. Ekmeği alıyorum böyle batırıyorsun. Baba var mı daha?
Yemeğin püf noktası ya da sırrı yaparken sevgiyle, yani karşınızdakine saygı duyarak ona yaptığınız ikram enerjinizi o yemeğe katacaksınız. Ellerinizle onları keserken, doğrarken, harmanlarken, başında yavaş yavaş karıştırırken. Ben bugün dostlarıma bir çorba yapacağım. Bir sonraki hafta içtikleri çorbanın lezzetine bakalım ne diyecekler bilemiyorum.
Şimdi benim e, büyük bir ihtimalle bu ay içerisinde turnem var biliyorsun.
Öyle mi?
Ama en önemli turne yani şeyi var, e, Muğla var, e, Ankara var, Niğde var.
Evet.
Niğde'den sonra yine birlikte olacağız. Bakar.
Sen turneye çıkacaksın da beni almayacak mısın?
Hayır, hayır şimdi parmakta.
Ben de geliyorum.
<laughs> Parmaktım ben. Tabii ki sen var. Yani özellikle e, Selçuk kardeşim dedi ki ben dedi, ben, sen, benim dedi sağ, sol asistanlarım var dedi.
Asistanım. Aynen.
Birlikte gezelim, hem de seni organize yapalım, hem de Türkiye çapında ciddi anlamda iş yapalım.
Neden peşine takılıyorum biliyor musunuz? Sizler sürekli sitem edip duruyordunuz. Selçuk hocam ne zaman geleceksin? Bak bizler seni dört gözle bekliyoruz. Vakit nakittir. Geliyoruz kardeşlerim. Hazır olun.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Artık e, son kelimeyi yapıyorum ama bir de sürpriz yapacağım. Bunun içindeki su var ya, su. Acaba diyorum kamera suratına alsam ne olur? Hadi.